179. sorumuz 4x4 birim karelerin içerisinde rasyonel sayılar belli bir kural ile yazılacaktır diyor. Her satır ve sütundaki rasyonel sayıların toplamı 2 olacak. Bakın bunları topladığımızda 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 10 bölü 5 değil mi? Yani 2 yapıyor. Yani her bir satır ve süturda bir kez kullanacağız bunları. Yani şurada bakın 1 bölü 5, 2 bölü 5 var, 4 bölü 5 var. Buraya ne yazılması gerekiyor? 3 bölü 5 yazılması gerekiyor. Burada 3 bölü 5 var, 2 bölü 5 var. O zaman birine 1 bölü 5, birine 4 bölü 5 yazmamız gerekiyor. Aynı mantıkla bakın 1 bölü 5, 2 bölü 5. Buraya ya 3 bölü 5 ya 4 bölü 5. Ama 4 bölü 5 burada olduğu için değil mi? Burası 3 bölü 5. B'yi buluyoruz buradan. B'miz nedir? 4 bölü 5'tir. B'ye yazdık 4 bölü 5. Peki bu 4 bölü 5 ise buraya 3 bölü 5 kaldı. Değil mi? Bakalım 4 bölü 5, 3 bölü 5 var. 2 bölü 5'i yazamıyorum buraya. Demek ki C'miz 1 bölü 5. Dolayısıyla burası 2 bölü 5 de buraya kaldı. Bakalım 3 bölü 5, 2 bölü 5. Buraya 1 bölü 5'i yazamam. 4 bölü 5 buraya. A'ya da o zaman 1 bölü 5'i yazdık. A 1 bölü 5, B 4 bölü 5, C 1 bölü 5. Topladığımızda ne yapar? 6 bölü 5 yapar. Bize bu üçünün toplamını soruyor. Doğru yanıtımız buradan A seçeneğidir.